Partideki yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla birlikte bir üye çalışması başlatma gayreti içerisine girdik. Normalde bizim yüz bir tane mahallemiz mevcut. yüz bir mahallede her mahalleden bir üye sloganıyla yola çıktık. Normalde her mahallede üyemiz var ama bu bir aslında sembolik bir çalışmaydı, öyle diyebiliriz. Sonraki süreçte yaklaşık iki yüz elli üç yüz civarı yeni üye kaydı, yeni üye kaydı yaptık ve hala yeni kayıtlar da yapılmaya devam ediyor. Bunun aslında şöyle güzel bir önemi var bizim açımızdan. Özellikle şu an yanımızda da bulunan Hüseyin Solak ve diğer yönetim kurulu üyelerimizin çabalarıyla birlikte daha önce partimizin çok az girebildiği veya hiç giremediği, hiç bulunamadığımız ve bizim de ihmal ettiğimiz, aslında burada suçu vatandaşlara atmıyorum, bizim de ihmal ettiğimiz mahallelere girdik. Buralarda üye kayıtları yaptık ve asıl önemli olan ve benim kıymet verdiğim durum da şu. Bizim haricimizde, yani biz e, talep etmeksizin gelen vatandaşlarımız da bu dönemde çok fazla oluyor. Ben e, bunu da şöyle yorumluyorum aslında baktığımızda. iki bin yirmi üç yılında e, vatandaşlarımızın Cumhuriyet Halk Partisi olan iktidarına ilgisi diye yorumluyorum aslında olayı. E, güzel gidiyor çalışmalar. Ben iki bin yirmi üç yılında hep seçim zamanında olsa da olmasa da e, iktidarın geleceğini düşünüyorum. E, ki nitekim yapılan anketler de bunu gösteriyor. E, bütün anketlerde Millet İttifakı e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önderliğinde her geçen gün oylarını arttırıyor. E, yerelde baktığımızda üye çalışmaları haricinde özellikle bizim e, her hafta veya on günde bir yaptığımız, daha önce girilmedik e, sokaklarda, girilmedik esnafların bulunduğu caddelerde yaptığımız bir esnaf çalışması vardı. E, iki aydır maalesef e, hava durumuyla birlikte e, biz bunu biraz beklettik. E, şu, şu an artık Mart'la birlikte yağışlar azalıyor. E, çok sert bir kış geçmişti. Bunun da etkisi söz konusuydu. E, Mart'la birlikte tekrar sahalara ineceğiz. Girmediğimiz, daha önce gidilmemiş mahallelerde, bizim ihmal ettiğimiz mahallelerde e, esnaf çalışmalarında bulunacağız. E, nitekim kadın kollarımızın yaptığı çok kıymetli bir çalışma var. Kadın kollarımızın bireysel, birebir e, hangi mahallede olursa olsun, örneğin Yahya Kemal Mahallesi'nde kararsız bir aile var veya partiye yakın ama bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi ile herhangi bir şekilde bir irtibata geçmemiş e, vatandaşlarımız mevcut. Kadın kollarımız saat fark etmeksizin, hafta içi hafta sonu fark etmeksizin e, ziyaretlerde bulunuyor, üye kayıtlarında bulunuyor. E, ki bazı çalışmaları da aslında biz basına yansıtmıyoruz. Çünkü hakikaten e, Kahramanmaraş'ta Cumhuriyet Halk Partili olmak zor. E, bedel ödemeyi gerektiriyor. E, nitekim bedel de ödüyoruz aslında baktığımızda. E, birçok aile gönlüm sizden yana ama e, bizi paylaşmayın veya biz üye olmayalım gibi e, taleplerde de bulunuyor. E, bu tarz ziyaretlerimiz de söz konusu. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin her geçen gün büyüdüğünü düşünüyorum. Kaldı ki bizim ilçe örgütümüz de e, bizim devraldığımız sonraki dönemden daha da büyüdü, daha da büyüyecek. Önümüzde yaklaşık normalde bizim görev süremiz e, birkaç ay önce doldu ama seçimlerle birlikte, yani seçimlere ilişkin bir beklentiyle birlikte e, genel seçimlerin iki bin yirmi üç Haziran'da e, normal takviminde olacağını dikkate alırsak muhtemelen kongrelerimiz de iki bin yirmi üç Temmuz ve sonrasına sarkacak. E, bu da şu anlama geliyor. E, biz mevcut şimdiki yönetim, kadın kolları, gençlik kolları olarak e, bütün il ve ilçe örgütleri olarak e, muhtemelen bir buçuk yıl daha e, görevimizin başında olacağız. Yani toplamda dört yıla yakın tekabül eden e, bir süre. Ben daha önce ilçe başkanı olarak hiç seçim geçirmedim. E, benim ilk dönemim zaten bu. E, benim açımdan da aslında ayrı bir deneyim, ayrı bir tecrübe olacak. E, bekliyoruz şu an seçime yönelik bir beklentim olmamakla birlikte e, seçime yönelik çalışmalarımız da mevcut. E, benim şahsi kanaatim, daha önce de belirttiğim üzere iki bin yirmi iki yılında bir seçim olmayacağı kanaatindeyim. E, biz buna ilişkin ama hazırlıklıyız. E, bireysel ziyaretlerle, ev ziyaretleriyle, e, özellikle Kahramanmaraş gibi büyük şehir ama küçük e, lokal e, bir çevrede yaşadığımız bir toplumda özellikle hasta ziyaretleri, ev ziyaretleri, kararsız seçmenlerin ziyaretleri, ekonomik dar boğazdan geçen esnafların birebir ziyaret edilmesi, dertlerinin dinlenmesi anlamında veya birebir çözüm bulabildiğimiz noktalarda bu yaptığımız ziyaretlerle vatandaşlarımızı ikna etmeye, ikna edemezsek bile Cumhuriyet Halk Partisi'ni tanıtmaya, Cumhuriyet Halk Partisi'ni anlatmaya gayret gösteriyoruz. E, çalışmalarımızın gayet verimli geçtiği kanaatindeyim. Hepimizin de bildiği üzere aslında iki bin on sekiz yılında başlayan bir ekonomik kriz mevcuttu. O dönem Covid de yoktu aslında baktığımızda. Daha sonraki süreçte Covid ile birlikte tüm dünyada derinleşen, ülkemizde maalesef kat be kat artan bir ekonomik kriz içerisinde bulduk kendimizi. Özellikle baktığımızda son bir yıl içerisinde bu kriz daha da arttı. Örneğin şundan bahsedeyim. Şundan bahsedeyim ben örneğin. Son bir yıl içerisinde benzin fiyatları yüzde yüz doksan altı artmış durumda. Dolayısıyla bugün artık e, Türkiye'de araba sahibi olmayı geçtim ben. Var olan arabayla bir yere gidebilmek, bu arabaya yakıt alabilmek e, büyük bir meziyet, büyük bir özveri ve büyük paralar isteyen bir durum. E, dolayısıyla bence şu aşamada e, bu ülkenin, bu şehrin en büyük problemi e, zaten hizmet alamıyor. Kahramanmaraş o, o konuda sahipsiz. E, bundan bahsetmek ayrıca istemiyorum. En büyük problem e, yaşanan maddi imkansızlıklar, maddi yetersizlikler, ekonomik kriz. E, bugün bu ekonomik kriz derinleştikçe, ki derinleşecek gibi de duruyor. E, aile içi huzursuzluklar, kavgalar, gürültüler, toplumsal huzursuzluklar, sosyal dengenin bozulması gibi e, sorunların başlayacağını düşünüyorum. E, temennim, hepimiz aynı gemideyiz. E, temennim biz iktidara gelmeden önce inşallah bu sorunları çözebilirler. E, ben çözebilecekleri kanaatinde de değilim. Ama çok değil, bir yıl sonra en kötü ihtimal biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Millet İttifakı olarak iktidara geleceğiz. Ve Sayın Genel Başkanımızın da vaat ettiği gibi maksimum altı ay içerisinde tüm bu sorunları çözmüş olacağız.